Adnan abi burada mısın Adnan abi?
Adnan abinin amına.
Ya sen kime küfür ediyorsun lan? Piş. Takım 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 olmak isteyen kapının oraya gelsin. Takım olmak isteyen kapının oraya gelsin. Vurmayacağız ama bak. Vurmak yok. Tamam, pişlik yapmayalım Furkan abi. Bakın ikimizde de... Aaaa! Biri vurdu.
Gel yanıma, gel yanıma bak.
Aa! Bak. Cırtı cırtlak.
Ama pat.
Hayır itmek yok. Aa! Aa niye itiyorsun kanka? Kanka niye itiyorsun kanka?
Gel lan buraya gel. Kaçma.
Hayır hayır, Allah'ım var benim. Vurma bana kardeşim. Enayiden kaçtım galiba ha. Aa!
Vurma vurma.
Bir tane enayi öldü. <laughs> Arda abi de Arda abi. Hoş geldin abi. Takım olalım mı kapının önüne? Efendim.
Senin ekmeğini sikeyim, ekmeğini. Yediğin ekmeği orospu çocuğu.
Biraz fazla mı kin arkadaşlar? Kin, kinle oynamayalım bu oyunu.
Gelin de bıçağı götünüze takayım orospu çocukları.
Götün yiyor mu, yanındayım lan.
Gel lan amına kodumun evladı.
Sen gel.
Senin götünü bıçaklarım ben ha.
Sen kim bıçaklıyorsun oğlum, hayırdır?
Ananı bıçaklıyorum. Ya hak! Ananı siktim çocuk, kaçma.
<laughs> Gelme gelme, özür dilerim, gelme gelme abi abi abi.
Kaçma orospu. Kaçma orospu evladı.
Gelme gelme gel. Özür dilerim. Aslan parçası bıçaklıyordun hani, ne oldu?
Ananın götüne sokacağım bıçağı.
Bekle bekle, buradayım bekle. Arda abi de Arda abi. Dayanamıyorum ya. Vallahi dayanamıyorum. Waka waka e e. Arda abi buraya gelsene, takılalım kanka Arda abi. Allah.
Orospu çocukları.
Biri beni mi çağırdı? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz?
Kitabını sikeceğim. Bekle orospu çocuğu, bekle.
Başla bala piç.
Kitabını sikeceğim. Bekle orospu çocuğu, bekle.
Çatıdayım gel. Çatıdayım gel.
Ölmüşünü sikeyim orospu çocuğu. Ölmüşünü sikeyim. Hayır. Waka waka çalma, ananı sikerim. Waka waka çalma. Orospu çocuğu. Waka waka çalma orospu çocuğu.
Enayiler yine sikildi ha.
Arda abi nerede?
Oğlum o waka waka çalan anasını gökten sikeyim. Orospu çocuğu geberirsin umarım. Arda abi senin Allah'ını
Şu malı atalım mı? Gelin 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 gel gel abi.
Sik orospu sik sik sik.
Orospu çocukları.
Efendim kanka.
Orospu çocukları.
E, e.
Bacının yüzüne sıçayım lan.
A
Senin ananı siktim dur. Yeah.
Orospu çocuğu.
Kolaydı kolaydı.
Arda abi alsaydı ben daha çok mutlu olurdum, yalan yok.
Bu sevdalar boşuna. Belalım, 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 belalım. Bu sevdalar boşuna. Belalım, belalım. Orospu çocukları.
Vurma vurma. Arda abi burada mısın?
Arda abinin ananı götünden sik. Fenessa.
Efendim abi, niye anne böyle şeyler diyorsun?
Lan oğlum ben seni çok seviyorum lan.
Sağ, sağ ol.
Kanka izliyorum canımsın.
Sağ ol, sağ ol abi. Vurmadan oynayabilir miyiz bu oyunu? Vurma.
Hayır vurma.
Aa!
Orospu çocuğu Fenessa.
Bazen ince sesli orospu çocukları gelip anamıza küfrediyor. Bazen kalın sesli taşaklı adamlar geliyor ve...
Dayı ne diyorsun?
Onlar...
Aa, Arda abi geldi. Arda abi, Arda abi. Arda abi hoş geldin. Nerede Arda abi? Vallahi Arda abi geldi. Vallahi geldi.
Kerim onu ha.
Aha gel. <laughs> Arda abi özlemişiz be abi. Hoş geldin Arda. Ee, şey beni öldürmeseniz olur mu?
Fenessa'yı öldürenin annesini yerim yalnız. Vurma lan Fenessa'yı, orospu çocuğu nereye gidiyorsun?
Arda abi buraya gel Arda abi.
Arda abi e e
E e Arda abi de Arda abi. Kardeşim ne yapıyorsun? Benim ben.